Güneydoğu Anadolu'nun çatısı olan 3000 rakımlı Mereto Dağı'na tırmanan Diyarbakırlı dağcılar depremde hayatını kaybedenlerin anısına zirve tırmanışı gerçekleştirdi. Diyarbakır'dan Batman'ın Sason ilçesinde bulunan Mereto Dağı'na giden Dicle Üniversitesi Arama Kurtarma Ekip Lideri Mehmet Turgut Tayuzak, Diyarbakır Doğa Sporları Kulübü sporcuları Dağcı Baran Bayar ve Uğur Akın, Türkiye Dağcılık Federasyonu Dağcılık Antrenörü Fırat Akyüz eşliğinde depremde hayatını kaybedenlerin anısına zirve tırmanışı gerçekleştirdi.
Mereto Dağı'na zirve yapmak için Diyarbakır'dan harekete geçtik. Sabah harekete geçmiştik. Şimdi Purşenk Yaylası'ndayız. Purşenk Yaylası'nda düzlük bir alanda biz şu an kampımızı attık. Ve sabahın 4'ünde de biz zirve tırmanışı için hazırlanacağız. Şimdi dinlenmeye geçiyoruz. Tüm arkadaşlarımız elhamdülillah sağlıklı ve motiveleri gayet üst düzeydedir. Doğru mu Baran Hocam? Aynen. O yüzden motivasyon süperse, hava da güzelse zirve bizimdir inşallah.
İlçeye bağlı Çalışırlar Köyü'nden tırmanışa geçen ve geceyi Purşenk Yaylası'na kamp atarak geçiren dağcılar sabah saat 4'te zorlu bir tırmanışın ardından zirve yaptı. Zirvede hatıra fotoğrafı çeken dağcılar depremi unutmadık, unutmayacağız diyerek hayatlarını kaybedenlerin ruhlarına Fatiha okuyarak bir süre dinlendikten sonra inişe geçerek faaliyetlerini tamamladı. Tayuzak, dağa tırmanış nedenlerinin depremden hayatını kaybeden vatandaşların adına olduğunu söyledi.
Buraya geliş sebebimiz tabii deprem şehitlerini anma için bir zirve yapacağız. Depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımızın anısına yapacağız. Depremi unutmayacağız, unutturmayacağız. Yine gücümüz yettiğince çalışmaya devam edeceğiz. Ayrıca AFAD'daki arkadaşlarımıza da Dicle Üniversitesi yönetimine ve Dicle Üniversitesi Arama Kurtarma ekibinin tüm değerli arkadaşlarıma buradan armağan ediyorum. Yarın sabahın 4'ünde zirveye çıkacağız inşallah. Zirve yapıp tekrar rotamızı Diyarbakır'a çevireceğiz. Tüm AFAD gönüllülerine, AFAD'daki arkadaşlarımıza da buradan selam olsun. İnşallah sağ salim tekrar memleketimize rotayı çevireceğiz. Teşekkür ederiz. 3000 rakım. Mereto'ya yaklaşık zirvesine 3 saatlik bir yol var ama biz gece olduğu için buraya kamp kuruyoruz. Arkadaşlar da burada. Al abi şöyle gel, şöyle gel. Yok yok. Abi lütfen.
O da geldi.
Kıyamadım, orada kalsın tek başına, biliyorsun abi.